Nerede suyu?
Mutfakta.
Hadi gel. Gel.
Al, al.
Gel. Gel lan gel suya.
Bana deden içirsin duman. Oy kafası tam kafası dibinden çıkıyor vallahi.
Hı. Hadi yürü içeriye. Yürü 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 yürü.
Helal.
Acaba bu kız ne yiyordu da boğazın kaldı veya yeme devam ediyor. Tabağın içini görün arkadaşlar. Bu ne?
Mantar.
Bu kültür mantarı.
Kavur anca kavur bak. Dur, dur öyle yenmez kızım o.
Güneşimiz henüz 1,5 yaşında ve mantar yiyor.
Tamam, tamam, tamam yiyecek.
<laughs>
Dur kızım, dur. Şey yarabbim Allah'ım mantarcı kız.
Nerede pişirdiniz siz bunu?
Tamam yiyorsun kızım, tamam tamam.
Nerede?
Tamam kızım Allah'ım.
Tavada mı pişirdiniz siz bunu?
Evet bu kavurması.
Kavurması.
Bayıl bayıl çocuk.
Aynı az bir zeytinyağlı veya çiçek yağı neyse.
Aa, kızıma. Evet. Evet. Biber, soğan.
Biber soğan karıştırılıyor. Fazla şey olmadan.
Gel.
Gel. Gel kızım.
Kat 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 ağzına.
Hadi. Doydun mu? Bakın göbeğini elleyelim bir gel. Gel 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 gel. Gel. Hani bakayım.
Al kızım. Al kızım bakayım.
Maşallah.
Yiyor ki benim kızım. Aferin benim kızım.
Sen oraya ne gidip geliyorsun gene? Oraya ne gidip gelip duruyorsun?
Oraya bakıyor diyor değil mi?
Buradan gözüküyor o. Gel. Gel kızım. Gel tatlım.
Soğan güzel tatlı geldi o.
Biri soğan yemez. Biri soğanı bayılır.
Evet, su tatlı geldi. Aa kızıma. <laughs> Tatlı kızıma. Bir tabak taze fasulyeydi maşallah bugün.
<laughs> Maşallah. Bu kız çabuk büyüyecek. Güneş orada kilitli mi ya? Ne o?
Al. Güneş bundan.
Sen çocuk değilsin ki değil mi? Açık olması lazım aslında orada.
Al. Al bunu da Güneş. Deden yiyeceğimiş bak.
Çocuklar için o kilit.
Deden yiyecek. Hayır. Koş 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 koş. Koş. Koş koş kızım koş Allah Allah kuzum benim. Dal kuzum. Aferin. Bitti maşallah.
Bitti. Afiyet olsun.
Tabak boşaldı.
Hadi babaannen öp gari. Teşekkür ederim de. Hadi.
Bakar ne edecek? Bakar gelecek mi?
Güneş. Babaannen teşekkür etti.
Gelecek bakalım.
Orada kalmış bak. Güneş orada kalmış açık bak orada kalmış.
Üstünü yapma gari üstüne.
Orada kalmış. Hı, onlar temizle. Kalmasın orada. Ha, onlar diye, onlar diye. O verim, o verim. Ha. Tabii ya orada kalır mı tabağın içinde açık. Kalmasın hiç.
Peki tatlı geliyor bana.
Güneş. Bak bakayım, dön bakayım bana.
Hiç kalmadı. Deden bak.
Afiyet olsun. Kapatıyoruz. Hadi el salla. El salla.
Bay bay de.
Bay bay de.
Hadi bay bay de kızım. Meşgul.
Güzel güzel yemekler pişirmesin de anneniz de, arkadaşlar de, yiyen de. Yemeyeceğiz demen de. Bak her şey yeni. Değil mi kızım? O ne? O ne? Allah Allah.
Kalmadı gar kızım, kalmadı gar.
Ulan tabağa sığırdın ha tabağa.
Yok gar bitti kızım. Al. Al bitti gar tamam.
Al, al suyun iç gari al.
Oh maşallah.
Güneş. Suyun iç gari al.
Gel, gel kızım gari. <laughs>
Yeter gari. Afiyet olsun.
Tamam.
Tamam gara.
Bitti, bitti gari, bitti Güneş. Bitti. Suyunu çıkar suyuna. Ha suyunda de. Suyunu çıkar. Gar, oldu gar bu, oldu. Güneş.
Bitti bitti hadi. Hadi bay bay. Ellerin silindi gari. Elim var bir daha.
Kalmadı kızım. <laughs> Al, al. Fetva gari. Allah'ım ya Rabbim. Üstünü yapma. Olacak gari üstün.
Daha yeni değiştirdik. Hadi bay bay. Güneş. Güneş bay bay de.
Hadi bay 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 de dedeye.
Hadi. Güneş.
Güneş dedeye bay bay de. Şşt, dedeye bak dedeye. Güneş dedeye bak. Bay bay de. Bay bay de bakayım.
Hani? Yiyen çocuk belli oluyor. Evren'i böyle yerken göreceğimiz acaba?
Çocuklar yiyeceğimin demeyin. Ağzına ne bulursanız koyun. Elim kirli, başım temizlenmiş, yıkanmış. Şimdi biber koymuş. Biber koymuş. Ne bu? Ne bu? Ne, sen ne ettin buna?
Mantar işte.
Bu mantara nasıl yaptın?
Kavurduk. Bunun içi kara mantar, baksan orada.
Kara mantar gördüm.
Beyaz mantar değilmiş.
Ha.
O yüzden.
Ha, anladım.
Ne?
Bu ne? Bu kız ne diyor burada şimdi?
Yeter gari kızım.
Hı, tamam yeter.
Hı.
Abo. Sıcak sıcak sıcak.
Gel. Gel iç hadi gel.
Ne sıcak?
Gel iç hadi.
Hadi. Hadi. Hadi.
O bir yemeğin baktığım yoktur bu yok.
Vırgo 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 vırgo. Vardı vardı. Şimdi geliyor babaannesi. Geliyor geliyor, gel gel gel. Gel. Güneş gel. Gel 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 gel.
Su da yok. Bir su alabilir miyim?
Doy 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 doy. Doy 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 doy. Gel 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 gel. Güneş bu ne? Bu ne yemeği?
Hani kaşığı al gel. Kaşığı al gel.
Ana kaşık.
Hani kaşık?
Kaşık ben buldum kaşığı hadi. Hadi ben vereyim bari.
Gözleriniz bozuk Ömer Bey, gözleriniz bozuk. Bu olmamış. Bunun olduğuna inandınız mı? Bir de bu ne Allah için ya?
Beni gösterme gel canım. Çocuğu göster. Beni ne gösteriyor?
Sana mı göster bana?
Al.
Evet şaşkın ördek. Çok soğuk.
<laughs> Ya kat kız içi ya. Kız kat dilini ya. Ayıp. Kat kız yiyeceğim dilini. Ayıp ayıp. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ma ma ma. Me me me. Mu mu mu. Mü mü mü. Me me me. Mü mü mü. Mı mı mı.
Ağacın dalına konmuştu. Ağacın dalına konmuş. Güzelce uyumuştu.
Al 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 al, karnım çıktı kız. Kız nereye gidiyor? <laughs> Gözlüğüm aldı gözlüğüm. Gözlük düşman. Getir kızım. Lütfen verir misin? Teşekkür ederim. Ya. Kırarsın kırarsın cız. Lütfen. Lütfen. Verir misin? Hayır. Gözüm takamazsın. Bu çok ağır bu gözlük. Öyle 0,5, 25, 25 olsa veririm. Ama bu kaç biliyor musun sen? Şişt, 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 lütfen. Lütfen Güneş. Güneş yapma ya. Lütfen ya. Ver. Ver. Hadi yatıyorduk biz, uyuyorduk ya. Hadi yat, hadi yat. Hadi yat, hadi. Hadi hadi. Tamam tamam, ben bunu gözümde takacağım hadi. Hadi taktım, hadi gel. Hadi gidelim. Yat gel oğlum hadi. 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 Hani yapmak da vaz mı geçtik?
Hadi oğlum eve götürelim. Aldım götürdüm evime, çik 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 ötsün diye.
Hadi gel. Geliyor mu?
Ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bak boş.
Bak.
Hello. El salla bakayım Güneş. Bye bye.
Ay.
Ay, oraya baksana ya.
Ay. Hı. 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 Ha. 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 Ah. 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 Oley.